Çin Ulusal Uzay İdaresi Ay Keşif ve Uzay Programı Merkezi'nden alınan bilgilere göre Çin Chang'e-4 ve Yutu-2 keşif araçları Ay'ın iç malzeme yapısını ortaya çıkardı. Çinli Chang'e-4 iniş takımı ve Yutu-2 keşif aracı Ay'daki 22. ay gününde çalışmalarını tamamladı. Çinli bilim ekibi radar verileri üzerinde derinlemesine araştırma yaptı ve iniş bölgesindeki ay toprağı ve sığ yeraltı yapıları hakkında önemli keşiflerde bulundu. Bunlar arasında ay radarıyla elde edilen sığ yeraltı yapı verileri Yutu-2 tarafından tespit edilen ay yüzeyi malzemesinin Von Karman isimli ay kraterinden değil, Finch ay kraterinden geldiğini gösterdi. Aynı zamanda iniş alanında birçok çarpma birikimi ve bazalt lav dolumunun yaşandığı tespit edildi. Şimdiye kadar Chang'e-4 toplamda 547,17 metre yolculuk yaparak ayın karanlık tarafında yaklaşık 630 dünya günü geçirdi. Yutu-2 ise iniş noktasının yaklaşık 1,3 kilometre kuzeybatısındaki bir çarpma kraterinde ve yüksek yansıtma oranına sahip alanda araştırmalar gerçekleştirdi.